Evet. Deminki şeyde dedem. Şurada dedem yatıyor şu kanepede. O da çırlamış. Neyse biz miniş videomuza devam edelim. Bakın şimdi gördüğünüz gibi burada merdivenler var. Yüksekliğim tabii şu an. Şurada merdivenler bir şey var. Sonra şurada bir sürü merdivenler var. Bir. Şu benim çiçeğim. Şurada Mehmet dayım. Arkadaşlar size bir yeni bir şey keşfettim. Evet. Hav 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 hav. Gördüğünüz gibi buraya göster. Aşağıda var, anne görecek. Videomuza geri dönelim biz. Hadi oynayalım. Melek ablam bir yerdeyken. Hadi oynayalım. Ben bir türlü ayakta duramıyorum. Ondan dolayı kostüm değiştireceğim. Arkadaşlar biz de gitmek şöyle kostümleri var. Şu pijama gerçi bakın. Gözüküyor mu elim? Bak şu gerçi pijama. Hadi. Hmm. Değişsin. Olmaz. Olur arkadaşlar, şunu giyineceğim. Çık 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 çık. Giydim. Koştum giydim geldim. Anam öyle tanımadım ki seni. <laughs> Çok güzelim ama. Ben de git. Koştum. Koştum anne elimde. Annem gönderdi bana kostümü. Bak kostümü onun da. Bu da benim kostümüm arkadaşlar. Ben de kendi kostümümü giyineceğim. Giydim kostümümü. Hadi ben yemeği hazırlıyorum. Bir sen balığı ye. Sen bana Pringles. Sen balık. Sen balık. Sen Pringles. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey göster. Bunu kinderlerim arasında buldum. Böyle bunu küçükken demişim ki saklayayım, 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 saklayayım. En sonunda saklamışım, kinderlerin içinden çıktı. Balık. Deniz ablam bunu kaybetmiş tabii. Ben bunu kaybetmek istemiyorum. Bir şeyden çıkmıştı ama.
Arkadaşlar kayboluyordu. Neyse. Gidip yemeği hazırlıyorum, tamam mı çocuklar? Tamam. Şurada benim kostümüm yatağın üstüne çıkmış. Sanki gözükmüyorsun. Neyse. Kostüm değişmek kötüdür. Sen ayakta duramıyorsun diye değiştirdin değil mi? Evet. Dın dın dın. Dın dın dın. Niye daldın? Oyuncaklarıma bakıyorum. Oyuncaklar orada mı? Hayır, öbür tarafta. <laughs> Yumruk atmak istiyorum. Pat. Ne kadar güçlüymüşüm be. Neyse, daha yapıştırırım. Bir sürü oyuncak var. Tövbe estağfurullah. Bir sürü oyuncak var. Bir sürü oyuncak var. Tövbe estağfurullah. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? Hmm. Beri oynuyor. <laughs> Kedi benim, kedi benim, kedi benim, şu kedi benim, şu kedi benim. Ha, bunun malzemeleri. Bunun malzemeleri şöyle. Bu ağırlığı, bu tek kişi. Tamam, ben bunu alıyorum. Ben bunu aldım, ben bunu aldım, ben bunu aldım. Ben de şunu. Hepsi tek. Bir tek bunların ikisi. Ben şu büyük kediyi aldım. Benimkisi daha güzel kedi. Onlar aslında abla falan, o ablacılık oynamak için bir şey yani. Ha, melek ve çikolatayı oynayabiliriz. Aynen. Sen abla oluyorsun. Ben de melek oluyorum. Sen de çikolata olsun. Olur. Olur. Neyse arkadaşlar, şarjım bitmeden şu videoyu çekip gün yapalım şu işi. Şarjım çok az kaldı. Şunu takabiliyor muyuz kafamıza? Yokum. Yokum ben burada. Hemen şu kediyi şey yapalım. Kafasına takalım. Şöyle. Takamıyorum. Bu nasıl takılıyor hakikaten arkadaşlar? Takamıyorum arkadaşlar. Böyle olmuyor. Böyle oluyor. Taktım arkadaşlar. Bu da şakası kedi. Benimkisi daha güzel kıyafetini de giydireyim. Bir tane kıyafeti var. O da bu pembiş kıyafet. Öbürlerinin hepsi kayboldu. Birisi çikolataya oldu. Birisi de kayboldu.
Neden giydiremiyoruz bunu o zaman? Pembiş. Neden gidemiyoruz o zaman kartopu? Kartopu neden öbürleri yok? Bunun bir sürü öbürleri vardı. Öbürleri bir yere kayboldu. Giydirdim arkadaşlar, bu takım gördüğünüz gibi takım. Giydirdim. Hava soğuk olunca da bunu giydiriyorum. Dışarıya hmm, gezmeye gidince güneş olunca da bu şapkası bunu takıyor. Havuza gidince bunu takıyor. Bunu da normal süslenmek için takıyor. Kıyafetini de her tarafta takıyor. Havuzda da normal kıyafetini çıkartıyor. Şunun kışının yok zaten. Şunu kullanabilir miyim? Dur bir deneyeyim. Gidip deneyeceğim. Dur ben de gideyim ya. Hayvanı götürüm kendim kaldım. Arkadaşlar şuna bakın. Suratı gözükmüyor. Olmuyor. Olmuyor. <sighs> Keşke onu alsaydım. Bunu kimseye beğenmiyorum biliyorsun ki. Bu benim en sevdiğim oyuncağım. Arkadaşlar şunu gözleri yarım gözüküyor. Bu aslında arkadaşlar yüz maskesi ama ben yüzüne takamadığım için şaka yapıyorum. Yüzüne takıyorsun. Ben size an göstereyim mi? Anlarsınız. Şaka çıkmıyor. Çıkmıyor. Kaldı. Arkadaşlar sonsuza kadar böyle kalacak. Kıyafetini çıkartmak istedim. Neyse. Bla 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 bla. Bundan sonra böyle bereyi böyle takacak arkadaşlar. Bereyi böyle takacak. Ben size göstereyim şu bereyi takarsam. Sıpi. Bereyi bundan sonra böyle takacak bu kedi. Düştü. Evet. Bereyi takamayacağım. Kış olmuş, tamam mı? Kış. Dışarıya çıkıyoruz, tamam mı? Dışarıya çıkıyoruz, tamam mı? Bir, iki, üç. Dışarıya çıkıyoruz. Dışarıya çıkıyoruz. Ondan dolayı şu şakayı çıkartmam lazım. Kartopu oynamaya gidiyoruz. Arkadaşlar.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Şurada tutucum vardı, ona koyup oynuyordum. Hepinize bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar. Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben şöyle bay bay yapayım. Görüşürüz. <laughs> Kalp yapamıyorum.